ELMÜTTER Başkanı Avukat Osman Avcıl, yapı müteahhitlerinin sınıflandırılması ve kayıtlarının tutulması hakkındaki yönetmelikte değişikliğe gidildiğini söyledi. Yapı müteahhitlerinin sınıflandırılması ve kayıtlarının tutulması hakkında yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik otuz bir bin yedi yüz otuz dokuz sayılı resmi gazete ile yayımlanarak yürürlüğe girdi. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan ELMÜTTER Yönetim Kurulu Başkanı Avukat Osman Avcıl, yönetmeliğin yürürlüğe girmesiyle birlikte kısa vadeli borçların az kaynaklara oranının en az yüzde on olması kuralının otuz bir Aralık iki bin yirmi ikiye kadar aranmaması imkanının doğduğunu belirtti. Avcıl, iki bin on dokuz tarihinde yayımlanan ilk yönetmelikte bulunan geçici birinci maddeyle geçici grup hariç olmak üzere bu yönetmeliğin yürürlüğe girdiği tarihten önce yetki belgesi numarası almış olanlar herhangi bir yeterlik belgesi ibraz edilmediği takdirde H grubu olarak kabul edilir ifadelerine yer verilmişti. Ancak başvuru tarihinden önceki son üç yıla kadar olan değerler beyan edilir maddesiyle üç senelik süre tanınmıştı. Yeni yönetmelik kapsamında bu süre bir sene daha uzatılmış oldu dedi.